Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bazı evlere troll yapacağız. Arkadaşlar hadi video geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Durun ben bir hayatta kalmaya alayım arkadaşlar. Çünkü troll öyle yapılır. Evet, hayatta kalmaya.
Abi silip bir daha girmem.
Ya tamam. Ben yapmıyorum arkadaşlar yok. Bir tane kardeşim var, böyle sinirimi çok bozuyor. Evet, bu eve troll yapacağız. Aa, orada T N T var. Bana hiçbir şey yapmaz ki, değil mi ya? Ben trollüm, bana hiçbir şey yapmaz. Bak. Lan. Bak patladığında ben ölmem.
Ben ölecektim.
Kardeş benim videomdan sana ne? Lan. Öldürdü. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar durun. Aa, şurada bir ev daha var. Ben troll malzemelerimi alıp geliyorum arkadaşlar. Durun bir. Video. Evet arkadaşlar, creeper yumurtası var. Evet, şimdi burada bir şey yazıyor. Şarteli çekenler bir sürü troll malzemesi alır. Oo, troll malzemesi iyiyim. Ne? Arkada T N T sesi geliyor. Evet. Troll malzemesi.
Olsun bir şey olmaz.
Hayır hayır ya. Oğlum dur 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 dur. Hemen benim oraya gitmem gerek. Abi de o troll malzemelerimi versin. Evet, troll malzemelerim. Gelip ve alacağım şimdi onları. Lan vermedi. Lan vermedi. Hmm, bu bir rüya olmalı galiba. Uyanınca hemen hemen böyle bana bir sürü malzeme vermiş olur galiba. Durun ben bir uyanayım. Uyan. <laughs> Salak. <laughs> Salak salak salak. Bir de evime geliyor. Patlatmadı değil mi? Lütfen patlatmamış olsun. Ama tuzağım işe yaramış, evet. Çok işe yaramış. Evet evet. Troll yakalandı. Troll yakalandı. Evet. Oh ya, troll. Bundan sonra asla ama asla işimi bir adama yaptırtmayacağım ve bana verdiği şey bu. Bir toprak. Evet. Bundan sonra işimi başka bir adam yapmayacağım. Haydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay. Arkadaşlar dün yanlışlıkla videoyu durdurdum. Hadi bay bay.